Arkadaşlar bunun ne işi var burada? Ama birbirimizi dinlemezsek ilerleyemeyiz ki. Lütfen şunların yerini değiştirin. Toplu kıyım yapacağım artık, yeter.
İlgilenir misiniz ama?
Bu niye burada? Ay inanmıyorum. Ne yapıyorsun? Sanat eseri taşıyorsun sen.
Kovduracak mısın bizi?
Aa, yeter zaten sinirim tepemde. Evet.
Bunca şey. Niye Alanur?
Sergi açılışı var. İstersen sen de gel.
Alanur.
Evet. Dök içine.
Yeter artık. İyice abarttın. İlgi isteyen bir çocuk gibi davranıyorsun.
Öyle mi yapıyorum?
Bana ve aileme zarar veriyorsun. Fazla değil mi bu kadar? Niye bu kadar zorluyorsun ki?
Ben mi zorluyorum? Gece benim yanıma gel diye ben mi zorladım seni? Karının haberi var mıydı? Gizli gizli benim yanıma gelince oh ne güzel rahatlıyorsun. Ama başkaları görünce mi pişman oluyorsun?
Gece ben senin yanında konuşmaya geldim. Sen ne yaptın? Beni aileme, insanların diline düşürdün. Yeter artık.
Evet bence de yeter. Ailem de ailem, ailem de ailem. Sen hem benim peşimden koşuyorsun. Ben nereye gidersem gideyim peşimden geliyorsun. Ondan sonra bana aile edebiyatı yapıyorsun. Oldu Ziya, oldu. Sen ne yaptığının farkında mısın? Bir varsın, bir yoksun. Sen benim hayatımla böyle oynayamazsın.
Alanur.
Bir dakika, daha lafımı bitirmedim. Karının yanında mı olacaksın, benim yanımda mı olacaksın kararını ver. Seni sevmiyorum de bana. Gözlerimin içine bak, ben seni sevmiyorum de. Bak bakalım o zaman bir daha çıkıyor muyum karşına? Dakika bile durmam. Ama öyle bir varsın, bir yoksun, ne yaptığım belli değil. Ben sıkıldım bu oyunlardan. Tarafını seç artık.